Gittik. Şimdi şey konaklamaya gideceğiz herhalde artık.
Baksana şu eve, bu insanın ömrü artar orada yaşadıkça.
Bugün bu kadar. Yarın gezme başlıyor asıl Karadeniz.
Anne çok uzak be. Gözünü sevdiğim ne işin var orada?
Sen oradan kafelere gidemezsin diyeceğim ama kafeler ha burada, yürüyerek çıkarsın.
Ben gidemem. Gidemem. Sakın ha böyle.
Bir tane aile vardı ya şeyde, Rize'de miydi o, böyle teleferik kurmuşlardı.
Hı hı.
Yol yok diye öyle.